Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Abdullah yanımda. Merhaba da Abdullah.
Merhaba.
Hemen girelim. Nerede nerede hangisini seçelim? Girdik tek hesaplaşmamıza. Piper Piper Piper. Yükü salmam sana. Yük saldım yanlışlıkla. Ben de öldüm lan. Ama ben birinci oldum. Arkadaşlar hesabımı göstereyim size. Şöyle, şöyle seviye önderlik. Şöyle yavaş yavaş bakın. Kulübümüze gelebilirsiniz. Kulübün adı sıkıntı yok. elli sekiz bin kupa, üç yüz elli altı bin. elli sekiz bin üç yüz elli altı küfür yasak. Berat Pro arkadaşım. Belki gelir birazdan. Leon var arkadaşım da. İşte abim. Şu benim Berat arkadaşımın yedek hesabı. Şu benim kuzenim.
Şu da benim abimin ablası. Ben de buradayım. Ben zaten kendim gösterdim size. Profil. Edgar en sevdiğim karakter. Edgar'ımızı seçelim.
Evet.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar birazdan I D'mi gösteririm. Oynamak isteyenler gelebilir kulübümüze.
You can't make me. Uh, back on the grind.
Bu arada benim en sevdiğim karakter Edgar. Sizin en sevdiğiniz karakter hangisi yorumlara yazarsınız.
Uh, back on the grind. Don't touch the star.
Çok pis vuruyorlar ya. Ben yakından vurduğum için birazcık beni şabarlıyorlar. <laughs> Bas git lan. Biliyorum sen benim üstüne doğru atlayacaksın. Ha, onun üstüne doğru atladım. Şem. Onunu. Nasıl? Onu alma zamanım geldi arkadaşlar. Nerede? Heh. Bunu herkese aldım demin. <laughs> Öldüğüme rağmen birinci oldum demin. Ama son anda ben vurdum ona. Vurmasam ölürdüm ben orada. Abi yetişmedi. Yetişseydi aga. İkili vururum ben. Böyle. Şöyle bir tane daha. Karşıda değil. Şey. Şuraya pustum ben. Buraya gelenleri yiyeceğim. Pusmak erkek aklamlara yakış, yakışmaz. Gel lan gel. Beş yüklüsün ben. Bir yüklü söz sana ne oluyor?
Benim lan o. Vermem ki ben. Yedirmem oğlum sana. Sana ne oluyor? Şerefsiz kaçtı. Gel erkek sen. Vuruyor ya. Kaçıyor arkadaşlar. Kaçmak erkek adamlara yakışır mı? Gel lan. Gelmiş gelmiş uzaktan. Şerefsiz vurup duruyor. Şimdi o or- ortaya geçeceğim ben. Gaz vuracak ortaya zaten. Oha ya. Hep Surge'ün yüzünden ya. I D'mi göstereyim hemen. Şu kim ya? Tanımadıklarımı gönderiyorum. Bak arkadaşlar, bu benim yanımdaki Abdullah'ın hesabı. Yeni yüklemişti.
O da fullendi.
Ee, güzel bir şeyler yok mu? Kupa. Şöyle güzel bir karakter. Ne var?
Annesi.
Şu var mesela.
Better, I am your forever friend.
French.
Ama bitti ya.
Bugün iki video çekebilirim arkadaşlar. Üç de çekebilirim. Minecraft kesin çekeceğim. Bu Car Park'ta çekerim belki. Belki Car Park'ı yarın çekerim. Uzun olmasın video biraz. Birazdan kapatırım videoyu. Şimdi birkaç da el daha oynayalım. Bu el oynayalım. Ondan sonra size I D'mi tekrar göstereyim. Video bitsin. Leon bas git işine. Aha ya. Arkadaşlar I D'mi gösterip videoyu kapatıyorum.
Kanka ondan sonra ne oynayacağız?
Evet abi.
Bilmiyorum.
Sonra oynayacağız abi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
I D'mi göstereyim arkadaşlar. G iki G G R G V Y sıfır. Hadi görüşürüz. Seviliyorsunuz. Yorum yapmayı unutmayın.